Başarı, karizma ve istikrar, sonuç Barış Baktaş. 12 Şubat 1997 yılında Batman'da orta gelirli 5 çocuklu bir ailenin ortanca çocuğu olarak hayata gözlerini açtı. İki erkek iki kız kardeşi olan Barış Baktaş çocuk yaşlardan eski Türk filmlerdeki oyuncuların taklitlerini yaparak büyümüştür. Kendisinin hayali oyuncu olmakken, babası onun bankacı olmasını istemiş ve İstanbul Ticaret Üniversitesi Muhasebe ve Denetim bölümünü kazanmıştır. Üniversite okumak için İstanbul'a taşınan Baktaş, babasından habersiz tiyatro oyunlarına gitmiş ve kendisinin bu alanda en iyisi olması için çok çalışmıştır. Ayrıca üniversite yıllarında şan eğitimleri de alan Baktaş, kendisi çeşitli şarkıları bestelemeye başlamıştır. Öldüm, Tutamıyorum ve Hapsoldum şarkıları ile müzik piyasasında oldukça ilgi gören Baktaş, son olarak Ölümüne parçası ile sevenlerinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Oyunculuk alanında ilk deneyimini 2021 yılında, Savaşın Efsaneleri belgesel filminde rol alarak yaşamıştır. Aynı yılda Tanrı'nın Gözyaşları ve Ceberruh adlı sinema filmlerinde rol alan Baktaş, en önemli çıkışını şu anda devam eden Kan Çiçekleri dizisi ile yapmıştır. Dizide Baran Karabey karakterine hayat veren Baktaş, kendisinin de gerçek hayatta Receban aşiretine mensup olduğu bilinmektedir. 2021 yılında Gülüm Baktaş ile dünya evine giren Barış Baktaş'ın eşiyle mutlu bir evliliği bulunmaktadır. Peki sizler Barış Baktaş'ın oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.